Merhaba sevgili çocuklar. Bugünkü dersimizde sıvı ölçmeyi göreceğiz. Sıvı neye denir? Su, süt, ayran, limonata, çay, zeytinyağı, meyve suyu gibi akıcı maddelere biz sıvı maddeler diyoruz. Sıvı maddelerin özellikleri: sıvı maddeler akışkandır ve sıvı maddeler konuldukları kabın şeklini alırlar. Yani sıvıların belli bir şekli yoktur. Konuldukları kabın şeklini alıyorlar. Biz sıvıları neyle ölçüyoruz? Litre ile ölçüyoruz. Sıvı ölçme birimi litredir. Daha önceden kütle ölçü birimine kilogram görmüştük. Şimdi de sıvı ölçme birimini görüyoruz. Litredir ve litreyi büyük L sembolü ile gösteriyoruz. 1 litre 2 tane yarım litreye eşittir. Evet, 1 litrede 2 tane yarım litre vardır. 1 litrede 4 tane de çeyrek litreye eşittir. Hemen buradaki sorularımızı birlikte yapalım. 2 litrede kaç yarım litre vardır? Şimdi şöyle 1 litrelik bir sıvımız olsun. 1 litrede burada sıvımız olsun. Bunu yarım litrelere böleceğiz. Şöyle yarımşar, 1 litreden 2 tane yarım çıkar. Bundan da 2 tane yarım çıkar. O halde 2 litreden 4 tane yarım litre sıvı oluşur. 2 litre 4 tane yarım litreye eşittir. Ne yaptık? 2 ile çarptık. Yani 1 litre 2 tane yarım litre olduğu için ne yapıyoruz? Litreyi yarım litreye çevirirken sayıyı 2 ile çarpıyoruz. 8 yarım litre kaç litre eder? Burada da yine 8'i 2 ile çarparsak 16 tane yarım litre eder. Şimdi litre ile yarım litreyi birbirlerine çevirirken ne yapıyoruz? Litreyi yarım litreye çevirirken sayımızı 2 ile çarpıyoruz. Yarım litreyi de litreye çevirirken sayımızı 2'ye bölüyoruz. Buradaki örnekleri yapalım. 4 litre kaç tane yarım litre eşittir? Litreyi yarım litreye çevirirken sayımızı 2 ile çarpıyorduk. 4 ile 2'yi çarparsak 8 tane yarım litre eder. 7 litre kaç yarım litre eder? 7 ile 2'yi çarparsak 14 tane yarım litre eder. 13 litre kaç yarım litredir? 13 ile 2'yi çarparsak 26 olur. 26 yarım litreye eşit olur. 15 litre kaç yarım litre eder? 15 ile de 2'yi çarparsak 30 tane yarım litreye eşit olduğunu buluruz.
Şimdi buradaki çevirilerimizde de yarım litreyi litreye çevireceğiz. Yarım litreyi litreye çevirirken sayımızı 2'ye bölüyorduk. O halde burada da 4'ü 2'ye bölersek 4 yarım litre 2 litreye eşit olur. 20 yarım litre kaç litredir? 20'yi de 2'ye bölersek 10 litreye eşit olduğunu buluruz. 12 yarım litre kaç litredir? 12'yi 2'ye bölersek 6 litre eder. 24 yarım litre kaç litredir? 24'ü 2'ye bölelim. 2'de 2 bir kere, 4'te 2 2 kere 12 litreye eşit olur. 16 yarım litre kaç litredir? 16'yı 2'ye bölersek 8 litreye eşit olduğunu buluruz. Burada da litreleri yarım litreye çevirmemiz istenmiş. Litreyi yarım litreye çevirirken sayımızı 2 ile çarpıyorduk. 6 litre kaç yarım litre eder? 6 ile 2'yi çarparsak 12 tane yarım litre eder. 9 litre kaç yarım litre eder? 9 ile 2'yi çarpıyoruz. 18. 18 yarım litre eder. 15 litreyi yarım litreye çevirelim. 15 ile 2'yi çarparız. Bu da 30 yarım litredir. 7 litre kaç yarım litre eder? 7 ile 2'yi çarpıyoruz. Litreyi yarım litreye çevirirken sayımızı 2 ile çarpıyorduk. Bu da 14 yarım litre olur. Evet, buradaki örneklerimize bakalım. 5 litrelik zeytinyağını yarım litrelik şişelik kaplara koymak istiyoruz. Bu iş için kaç şişe gerekir? Şimdi 1 litrede 2 yarım litre vardı. O halde 5 litrede yarım litrelik şişeleri koymak istediğimize göre 5 ile 2'yi çarparız. 10 tane şişe gereklidir. 12 yarım litrelik kutularda bulunan meyve sularını 1 litrelik kutulara doldurmak istiyoruz. Şöyle 12 tane yarım litrelik kutumuz var. 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 diyelim. Bunu 1 litrelik kutulara doldurmak istiyoruz. Bunun için kaç tane 1 litrelik kutuya ihtiyacımız vardır? Bu iki tanesi 1 litre eder. Şu ikisi 1 litre. Şu ikisi 1 litre.
2 yarım litre 1 litre ediyordu. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4, 5, 6 yani 12'yi 2'ye bölersek 6 olur. 6 tane 1 litrelik kutuya ihtiyacımız vardır. Bir dahaki dersimizde de sıvılarla ilgili problem çözümümüz olacak. Bir dahaki dersimizde görüşene kadar hepinize iyi çalışmalar.